Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steeret Pro mu ne? Onu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi okuyamadım oyunun ismi. Açıklamaya yazacağım ben oyunun ismini arkadaşlar. Şimdi böyle Fiat Fiorino'muz var. Evet arkadaşlar, başlayalım. Hemen. Şöyle gidelim. Arkadaşlar başka haritaya da geçebiliriz. Başka haritaya geçelim bence. Hangi harita bu? Heh. Reklam çıktı.
Icardi. Müthiş bir gol. Immobile ve gol geliyor. Bir kafa, gol. Ve şut. Gol geldi.
Videoyu atla. Neyse, videoyu atlayamadım. Arkadaş. Heh. Arkadaşlar çok özür dilerim. Sizleri de beklettim böyle. Çok özür dilerim yani. Şimdi direksiyonumuzu arayalım. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan otele gideceğiz. Otele gidelim hemen. Hemen burada otel vardı. Otele gidelim, kalalım. Şöyle hızlıca arabayı vurmadan. Üf, yine reklam. Tık bu reklamdan ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Tamam, arabayı böyle bıraktık. Tamam. Buraya giremediğimiz için yalandan yapacağız. He, şöyle yapacağız. 15. odaya aldım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar otelimizi aldık. Yani yarın gelin dediler. Ben de durakta yatıp geleceğim. Çünkü bu oyunda durakta çalışıyoruz.
Arkadaşlar neden reklam çıkıyor söyleyeyim mi? Çünkü arabayı tamir ettiriyoruz ya, ondan reklam çıkıyor. Bu ben yapımcısına söyleyeceğim. Zaten reklamı kaldırsın böyle. Çok kötü oluyor. Hemen gidelim durağa. Şimdi durak şu ilerideki ev olacak arkadaşlar. Arabayı şöyle koyalım. Tamam. Hemen durağa gidelim. Nuri Baba ya, durakta kalabilir miyim? Kalabilirsin oğlum. Kalabilirsin. Yarın zaten otele gideceğim. Tamam oğlum, kalk kalk. Nem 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 nem. Şimdi ben yatayım. Baba. Tamam yat oğlum. Nem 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 nem. Tamam. Kalktık. Evet. Hemen otelimize gidelim arkadaşlar. Hemen gaza basıyorum. Ve gidiyoruz. Allah. Neyse. Otele gidince yaptırırız arabayı.
Hı, geldik. Şöyle arabayı koyalım. Tamir de ettirelim. Tamam. Şimdi arabadan çıkalım. Otelimize gidelim. Oh, yatayım ben. Ne güzel. Oh. Yat yat bitmiyor. Of of of. Evet, sabah 8 oldu arkadaşlar saat. Hemen durağa gitmeliyim. Bas bas bas. Tamam. Geldik durağa. Bora, bir işin var. Hadi Çimen Sokak 12 numara. Hadi bakalım gidelim. Bakalım kaç para kazanacağız. Arkadaşlar.
Heh. Arkadaşlar müşteri geliyor. Hemen müşteri gel. Evet, nereye gidiyoruz ablacığım? Şu otel var ya, oraya gideceğiz evladım. Tamam ablacığım. Ay. Ablacığım ben bir iki lira falan düşüreceğim. Çünkü çok para geldi. Buraya 20 lira falan yazıyordu. Tamam evladım, tamam. Evet, geldik ablacığım. 20 lira 10 kuruş. Tamam ablacığım. Allah bereket versin. Hadi bakalım gidelim. Ne oldu? Tamam. Şimdi arkadaşlar 20 lira kazandık. 20 lira 10 kuruş. Zaten geçen gün car parking videosu atmıştık. Bugün de değişik bir video olsun istedim. Tamam, durağa da geldik.
Evet baba, geldim. Sinan kaynanan arar, Bora kaynanan aramış. Diyor ki elektrik faturasını yatırsın. Tamam. Tamam. Hadi baba, gidiyorum. Arkadaşlar şimdi gidelim. Elektrik faturasını yatıralım. Şu doğal gazcıda falan diyor. Buradaydı. Hadi bakalım gidelim. Şu şeylerin orada. Heh. Heh, buradan apartmanın ismi yazıyor. Tamam. Elektrik faturasını da yatıralım. Videomuzu bitirelim. Tamam. Yatırdım. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Açıklamaya bu oyunun ismini yazacağım. Sizleri çok seviyorum. Videomuzun bazı yerlerinde reklam çıktı. Ondan da çok özür dilerim sizlerden. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza 6 abone yapalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.